Selamünaleyküm arkadaşlar. Neredeyiz? Dernekteyiz. Emrah kardeşimiz geldi. Emrah hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Zeytinburnu'ndan Emrah. Emrah geçen sene mi almıştık senden kuşlar?
Evet abi.
Geçen sene Emrah'tan ve kaç taneydi? Ben hatırlamıyorum da bir on beş tane yakın güzel başlamış kuşlar getirmişti. Arkadaşlar Emrah konuştuk, sohbet ederken Emrah dedim yok mu dedim şöyle bize dedim üç beş takım kuş ver dedim. Abi dedi seni mi kırayım dedi. Bakın getirdi. Bana anlattı kuşlar da size de anlatsın dostlar. Evet Emrah.
İyi bir, iyi bir besleyici kardeşime, abime gitsin. Abi e, bu kuşlar e, tüydeler, evet.
Tüydeler hayvanlarda.
Bu kuşlar e, altlarından ben altı yedi tane, sekiz tane yavru aldım. Kanadını değiştirmeden kesinlikle oyuna girmiyorlar. Değiştirdikten sonra da kırk metre, elli metre, on üç, on beş, on sekiz tane e, metreli, taklalı, altı zırh gibi doludur. Benim sadece bunları İlhan abi dedi, kuş dedi, e, getir, getirir misin deyince
Dostlar Emrah'la sohbet edince ben de Emrah'a rica ettim. Emrah dedim bir e, çok senden kuş alanlar memnunlar. Bize dedim üç tane beş tane de olsa dedim. Vaktin varsa al gel. Vallahi dedi kümesine al götür abi dedi. Kıyamadığım kuşlar dedi. Sağ olsun. Kırmadı bizi getirdi bu takım. Özellikle söyle abi özellikle alan
kırk metre elli metreyi çevirir yavruları, beş takla yedi takla. Yalnız dediğim gibi arkadaşlar, e, kanadını kuyruğunu değiştirmesi lazım.
neyse onu anlat. Hiç ben fazlasını istemiyorum.
Tabii. Yoksa taklayı çevirmiyorlar. Yavruyken taklayı çevirmiyorlar. Ekeyken benim burada diyorlar.
Bunları da abi. Bunlar da bir takımı.
Evet, bunların altında, altlarından dumanlı, sinekli, dumanlı ön tepe, mavi düşüyor. Maviler çok seferlidir. Sineklilerin alan taraması, e, çok iyidir. Geldiği gibi elekten çıkar, sekiz on dakika, on beş dakika kaybolur, gelir tekrardan oyununu yapar, gider bir on dakika öteki tarafa başlar.
Bunlar onlardan değil mi abi?
Evet, onlar, e, maviyle sineklinin yavruları. Dumanlılar. Mavi sinekli.
Bunlar da gene susamilerden.
Bunlar da o, e, susamilerin yavruları.
İkisi de dişi. Bu hatta şu an uçuyor dedin.
Tabii ikisi de dişi. Bu uçuyor dediğim, e, yavruya kustu bu. Yavrudan sonra getirdim ben buraya. E, zamanım yani kısıtlı olduğu için
Tüyde kuşlar arkadaşlar.
tabii zamanım kısıtlı olduğu için hangi hangisini aynen hangisini hizmet o susamilerden değil abi.
Bunu da gene aynı şekilde. Bu da bunlardan, susamilerden.
O direkt benim, e, kendi kuşlarıma ait.
Tamam abi. O da öyle. Burada bir tane daha, onu çıkarmıyoruz abi. Arkadaşlar şu iki